Zirvende doksan bin kardelenim var. Yan sen de ben gibi Allahu Ekber. Ördün Mehmet'ime kardan bir duvar. Don sen de ben gibi Allahu Ekber. Ördün Mehmet'ime kardan bir duvar. Don sen de ben gibi Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yan sen de ben gibi Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yan sen de ben gibi Allahu Ekber. Şehidim uzandı buz gibi kara, kapanmaz kalbimde açtığın yara. Yürekler dayanmaz bu ahuzara. Dönsen de ben gibi Allahu Ekber. Yürekler dayanmaz bu ahuzara. Dönsen de ben gibi Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dönsen de ben gibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabr. İnnallâhe ma'as-sabirin. Ve lâ tekûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâ ولكن لا تشعرون. فلا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
İlahi ya Rab, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde, bergâh-ı mecd-i uluhiyetinde ehsen ve ekmel bir surette kabul eyle. Mukabilinde vaat olunan ucuru cezileyle cümlemizi mecur eyle. Hasıl olan ecri sevabı Hazreti Adem aleyhisselamdan günümüze iman ile yaşamış, mümin olarak ruh teslim etmiş bütün mümin ve müminatın ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle. Hasaten Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den Kafkas cephesine, bayrak dinmesin, ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, namusumuz çiğnenmesin diye en aziz varlıkları olan cennet canlarını mukaddesat uğruna seve seve feda eden aziz şühedamızın ve kahraman gazilerimizden hayatını kaybedenlerin ruhlarını hediye eyledik, sen haberdar eyle ya Rab. Asırlardır dini mübini İslam'ın sancaktarlığını yapan, her daim hakkın, hakikatin yanında olan, zalimin karşısında mazlumun yanında duran, milletimizi, memleketimizi, devletimizi her türlü tehlikeden, felaketten, musibetten koru, muhafaza eyle ya Rab. Şehitlerimizin şehadetlerini makbul eyle. Bizleri onların şefaatlerine nail eyleyerek sıddıklar, salihler, şehitler ve nebilerle birlikte cennetinde bir araya getir ya Rab. Şehitlerimizin uğruna canlarını feda etmiş olduğu değerlere sahip çıkabilmeyi, o değerlere sahip çıkacak nesilleri yetiştirebilmeyi cümlemize lütfeyle ya Rab. Vatanımızın ve milletimizin birlik ve beraberliği için gece gündüz demeden çalışan devlet büyüklerimize, şanlı ordumuza, kahraman polisimize ve güvenlik güçlerimize yardımınla, nusretinle muamele eyle ya Rab. Onları her türlü dahili ve harici düşmandan, tehlikeden, fitne ve fesattan koru, muhafaza eyle ya Rab. Asırlar boyunca, daha asırlar boyunca huzur ve mutluluk içerisinde yaşadığımız bu topraklarda kıyamete kadar sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde yaşayabilmeyi bizlere lütfeyle. Dualarımızı kabul eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle şühedanın ruhu için, hasaten Allahu Ekber dağlarında şehitlik mertebesine ulaşan şühedamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Ee, siz de bu arada hoş geldiniz. Ee, her festivalden önce bir şehitliğimizi ziyaret ediyoruz. Bugünkü duygularınızı da sizden alalım efendim.
Teşekkür ediyorum. Ee, bu hafta Allah'ın izniyle Şenkaya'da geleneksel haline getirdiğimiz festivalimizin başlangıcını yapıyoruz. Ee, bu geleneksel hale gelmiş festivalin başlangıcı da bu kutsal mekanda, Allahu Ekber dağlarının zirvesinde şehitlerimizin yattığı bu kutsal mekanda başlangıcı yapıyoruz.
E, ben bir kez daha tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor. E, mekanları cennet olsun diyorum. Buradan da Şenkayalı hemşerilerimizi üç gün boyunca sürecek olan festivalimize davet ediyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanım, her festivalden önce Allahu Ekber Şehitliğini ziyaret ediyoruz.
Evet.
Ee, bu yılda yine ziyaret ettik. Bu anki duygularınızı alabilir miyim?
Duygularımız şu. Öncelikle buradan geçen dokuzuncu onuncu kol, konut, e, kolorduların vatan için yaptıklarını görmek lazım. Baktın, etrafına baktığımız her taş bir şehit mezarı. bin dokuz yüz on dört on beşte bu üç bin dört yüz rakımdan Kafkas Cephesi hareketi yapılan, Sarıkamış hareketi yapılan bir bölgedeyiz. doksan bin, yüz on sekiz bin. Yani dediğim gibi bastığımız her toprağa basarken de titriyoruz. Şehit kanlarıyla sulanmış bir bölge. Tabii Şenkayalı olarak, Erzurum olarak, her Türk vatandaşı olarak derdimiz ne? Şehitlerimizi yad etmek, gazilerimize şükranlarımızı sunmak. Bu vatan bize kimsenin böyle altın tepsisiyle sunulmadı. yüz bin insan burada nasıl şehit oldu bilmek istiyoruz. Çocuklarımıza, geleceğimize bunu anlatmak istiyoruz. Vatanı bugün de ihanet edenler, etrafımızda bizlere savaş çanları çalanların bizlere ne kadar zulmettiklerini biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz. Türk'le savaşmanın sonunun hezimet olduğunu biliyorlar. Biz bu vatanın bize yurt edilmesi için toprağa düşen tüm şehitlerimizi, kardelenlerimizi cani gönlünden Allah'tan rahmet diliyoruz. Şükranlar sunuyoruz. Gazilerimize minnettarız. Şehitlerimiz bu toprakta yattığı müddetçe biz de onların devrettiği yolda yürüyeceğimizi diyoruz. Tüm gençlerimize Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatan olduğunu, bizim Türkiye'den ayrı bir vatanımız olmadığını bilmelerini diliyor. Gençlerimizin bu duygularla ilimde, fende ve düşmanlığı iyi bilerek yaşamaları gerektiğini söylüyor. Sizlere saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim efendim. Bir de e, yarın şimdi festivalimiz başlıyor. E, Şenkayalara, e, bütün gurbetteki hemşehrilerimize e, davetinizi alalım efendim.
Biz tabii ki şunu diyeyim, amacımız göç veren bir toplumuz. Şenkaya'nın nüfus kayıtlarına baktığımızda yüz altmış bine yakın nüfus var. Ama biz altmış dokuz köyümüzde merkez dahil yetmiş yerleşim yerinde yaklaşık on beş bin üç yüz insanımız var. Şenkaya'nın bir şeyi vardır, okumak ekmeğidir, aşıdır.
Evet.
Şenkayalı çocuğunu okutmak için ceketini satar, ekmeğinden kısar ama eğitimini verir. Tabii ki vatan sevgisiyle verir. Biz bu gurbetteki Şenkayalıları tüm çevredeki ilçeleri de bir araya getirmek istiyoruz. Niye? Biz bu iletişim çağında bir şekilde internetlerden, sosyal medyalardan Toplum muhabbetten uzak kaldı. Gençler birbirlerini tanımıyor. Bu kadar ulaşım kolay olduğu halde insanlar ata topraklarını bilmiyorlar. İstiyoruz ki Şenkayalılar gelsinler, doğdukları topraklara gelsinler, ata dedelerinin yerlerini görsünler, sıla-i rahim etsinler. Bizlerle hoş muhabbet etsinler, çocuklarımız birbirini tanısınlar, vatan toprağını tanısınlar. Onun için de bu festivali yapıyoruz, herkesi davet ediyoruz. Sadece istediğimiz ne? Hoş muhabbet, dostluk, birlik, barış içerisinde bir güzel gün geçirmelerini diliyor. Hepsine hoş geldin diyor ve selamlar sunuyor.
Evet, çok teşekkür ederim. Kaçkar T V adına, T R T adına ve Şenkaya Haber adına sizlere çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun.